Merhaba sevgili hanımlar. Nihalin Oya ve Dantelleri kanalına hoş geldiniz. Hepinize mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Ekleyecek olduğum yeni oya ve modellerden haberdar olabilmeniz için kanalıma abone olarak ve bildirim zilini açarak videolarıma ulaşabilirsiniz hanımlar. Hanımlar, sizlerle bugün yine inci boncuktan bir model yapacağım. Boncuğun en küçüğü, incinin en küçüğü. İki sırada gidiyor ve modelim bu şekilde. Böyle hanımlar. Üstün papatya şeklini verdik. Örümceklerimiz var. Alt kısmımız örümcek, çok çabuk gidiyor. Hemen göstereyim size. İpimi tığıma sabitledikten sonra burasını şuraya düşünmeyin. Burayı başlama yeri olarak düşünün. İlk başlanan yer olarak düşünün. Sabitledim. Bir tane zincir çekip hemen örümcek yapıyorum. Örümceğim şu boyda. Ne küçük ne büyük. Örümceğimin başına bir tane zincir aldım. Tekrar bir daha örümcek yapıyorum. Aynı değerde. Yani şu böyle iki tane örümcek yapıyorum. Çok büyük olmayacak şekilde, çok da küçük olmayacak şekilde. İki tığ battısı atlayıp üçüncü tığ battısına bunu sabitliyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar bir daha bir zincir çekip bir örümcek alıp bir zincir çekip orta yolu yine tekrar örümcek yapıp iki tığ battısı atlayıp üçüncü tığ battısına sabitliyorum. Alt kısmım bu şekilde. Üst üste örümcek yapıp ortasına, ama örümceğimin ortasına bir tane zincir yapıyorum şuraya. Üçüncü tığ battısına sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Bu örümceğim biraz büyük oldu. Çok büyük olmayacak. Orta yollu. Bir tane zincir çekip orta yollu örümcek yapıyorum üst üste. Hemen üçüncü tığ battıma batıyorum.
Bir örümcek daha yaptım. Örümceğin başına zincir yaptım. Tekrar örümcek yapıp 1 2 3 3. tığ battıma bunu sabitledim. Bu şekilde örümceklerim. Bakın bir tane örümcek daha yapayım. Yaptım örümcek. Başına zincir çektim. Orta yolu yine tekrardan örümcek yaptım. 1 2 3. 3. tığ battıma bunu sabitledim. Evet, alt kısmımız bu şekilde hanımlar. Yani örümcek yapıyorum. Şimdi üst kısmına geçelim. Üst kısmında da hemen ipliğimi, yani ben tek renkten yaptığım için ipliğimi şuradaki ortaya, yani şuraya sabitleyeceksiniz. Bakın şu örümceğin şurasına sabitleyeceksiniz. Burada benim sabitli var. Buraya sabitleyip bir tane zincir çekip hemen örümcek yapıyorsunuz. Bakın şu şekilde bir örümcek. Bir tane de zincir çekip bunu böyle uzatıp şurada benim sizin göremediğiniz boncuklarım var. İlk başta onu göstermemişim, kusura bakmayın. Böyle bu modelden yapacağınız zaman bir yanınıza bir boncuk alın. Bir de ipliğinize bir boncuk dizin. Bu şekilde. Bir de yanınızda boncuk olacak. Ben ilk başlarken size onu tarif etmeyi unutmuşum. Buradan 3 tane boncuk alıyorum. 3 tane boncuk aldıktan sonra buradan geçiriyorum. Bakın içine geçirdim. Sonra iplikteki boncuğumu alıyorum. Buradan da 3 tane alıyorum. Aldım. Bunu sabitliyorum buraya. 3 burada, 3 burada, 6 oluyor. Buraya hemen 2 zincir çekiyorum. 1, 2. Hemen ortamızın boncuğunu alayım. Siz renkli boncuklar da koyabilirsiniz. Mesela 3 3 dizip 3 dizip şu mesela kırmızı olabilirdi, pembe olabilirdi. Ama benim elimde bu boncuk vardı. Bunu kullandım. 2 zincir çektikten sonra buradaki bir tane aldığım boncuğu sabitliyorum. Tekrar bunun da başına 2 zincir çekiyorum. Oya modelimin şöyle ters çevirip, ters de çevirmiyorum. Yani Papatyamı diyeyim, çiçeğimi diyeyim, papatyamı ters çevirip şuradan ipliğimi geçiriyorum. Bakın şuradan, şu aradan geçirip bunu böyle sabitliyorum. Bir de bir zincir çekiyorum. Hemen böyle yönüne dönüyor. Bir tane de buraya orta yollu bir örümcek yapıp burada bunu sabitliyorum. Bakın bu şekilde. Böyle. Hemen bir tane zincir çekip orta yollu yine örümcek yapıp bir tane zincir çekip uzatıyorum. 3 tane buradan boncuk alıyorum. 2 3. Buradan bunu geçiriyorum. Geçirdim. Tabii ki şuraya çok dikkat edelim. Yarım almayalım ipimizi. Sonra buradan boncuk aktarıyorum. Buradan boncuk aktardım. 3 tane. Bunu buraya sabitledim. 2 zincir çektim. Hemen bir boncuğumu aktardım. Tekrar bunu buraya sabitledim. Bakın 2 tane zincir çekip papatyanımın ters tarafından tuttum. Papatyamın ters tarafından şu sondaki şuradan bunu sabitliyorum. Bakın. Bir tane zincir çektim. Bir zincir daha çektim. Döndüm papatyamı. Buraya bir örümcek yaptım. Hemen şuraya. Örümcekler sıkı yapmışım burayı. Siz biraz bu bir zinciri gevşek tutmaya bakın. Ben biraz sıkı yapmışım bir türlü buraya. Evet şöyle. Bu şekilde. Bir saniye. Örümceğim ters dönmüş. Örümceği yönünü yapmaya bakın. Bir tane daha göstereyim.
Örümcek yaptım. Bir tane zincir çektim. Şuradan hemen 3 tane boncuk alıyorum. 1, 2, 3. Buradan geçiriyorum boncuk. Geçirdim. Bu şekilde. 3 de buradan boncuk alıyorum. Tabii çekim bu kadar zor olmuyor. Çekimden dolayı zor gözüküyor. Aslında çok basit. Çok da eğlenceli. 1, 2, 2 tane zincir çektim. Burada boncuğumu sabitliyorum. 2 zincir daha çekiyorum. Şuradan papatyanın arasından boncuğumu buraya sabitliyorum. Bir zincir çekip papatya yönüne dönüp örümcek yapıyorum. Şu ortaya bunu sabitliyorum. Bu şekilde hanımlar. Ve ütüleyince çok güzel duruyor. Bakın. Burası ütülü hali. Çok güzel duruyor. Bu namazlık için, yazmalar için çok güzel olur. Çeyizlik için de çok güzel olur. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.